Hayat bazen çok ilginç şekillerde bize öğretmenlik eder. Beklemediğimiz bir anda biri girer hayatımıza. Göz göze geldiğimizde kalbimizin ritmi değişir. Ses tonunu duyduğumuzda kendimizi daha önce hiç hissetmediğimiz kadar ait hissederiz. Her şey olması gerektiği gibidir. Sanki zaman, mekan ve tüm geçmiş sadece o ana bizi getirmek için var olmuştur. Ama sonra bir şey olur. O kişiyle birlikte olamayacağımızı anlarız. Belki o kişi gitmiştir, belki bir başkasıyladır, belki şartlar engeldir, belki de hayatın kendisi bizi ayırır. Ama tek gerçek vardır. O kişi bizimle değildir. İşte burada sorular başlar. Evren neden bizi böylesine derinden etkileyen biriyle karşılaştırır ama sonra da onu elimizden alır? Bu sorunun cevabı yalnızca duygusal değil, aynı zamanda felsefi, ruhsal ve içsel bir uyanışla ilgilidir.
Stoacılar der ki, hayat kontrol edemediklerinle değil, onlara nasıl tepki verdiğinle ilgilidir. Belki de evren sana seni tanıman için bir yüz vermiştir. O kişiyi tanırken aslında kendini tanıyordun. O kişiye bağlandıkça aslında kendi duygularının ne kadar derin olduğunu görüyordun. Ve sonra o kişi gitmek zorunda kaldığında sende bir boşluk oluştu. Ama o boşluk içini parçalayan bir eksiklik değil, içine doğan bir fırsattı. Çünkü ancak kaybettiğinde gerçekten anlamaya başlarsın. Ancak sevip kaybedince sevmenin ne demek olduğunu anlarsın. Ve işte stoacılar bu anlara ruh egzersizi der. Bu, duygularınla baş başa kalman, sahip olma arzusunu sorgulaman ve bırakabilmeyi öğrenmen için bir fırsattır. İşte tam bu noktada videonun başında hatırlatmak istiyorum. Eğer bu tür içeriklerle kendi içsel gücünü inşa etmek, stoacılığı hayatına taşımak ve felsefi bir perspektifle hayatın iniş çıkışlarına anlam katmak istiyorsan kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu yolculukta yalnız değilsin. Birlikte büyümek, birlikte sorgulamak ve birlikte güçlenmek için buradayız. Şimdi metne geri dönelim. Stoacılık bizi duyarsız biri yapmaz. Aksine duygularımızı tanıyan ama onların kölesi olmayan biri olmamızı ister. Marcus Aurelius şöyle der: Seni üzen şey olan değil, onunla ilgili düşüncelerindir. Yani birlikte olamadığın o kişi seni üzmüyor. Onunla olabileceğini düşündüğün hayat, o hayalin yıkılması seni yaralıyor.
Belki de onunla kurduğun düşler kendi içindeki boşlukları örten birer duvardı ve şimdi o duvarlar yıkıldı. Ama stoacılık yıkılan her şeyin seni yeniden inşa etmek için bir neden olduğunu söyler. Çünkü sadece yıkılanlar yeniden yapılabilir. Bu yüzden evren seni inşa etmek için birini göndermiş olabilir. Onu kaybetmen aslında kendini bulman için bir başlangıçtı. İnsan sevdiği biriyle birlikte olamadığında çaresiz hisseder. Ama stoacı perspektifle baktığında sevginin özünün sahip olmak değil, kabullenmek olduğunu fark edersin. O kişiyle birlikte olamamak sevgini geçersiz kılmaz, aksine onu arıtır. Çünkü gerçek sevgi koşulsuzdur. Karşılık beklemez, zorlamaz, sadece vardır. Ve bazen sadece o kişinin var olduğunu bilmek, hayatında bir iz bıraktığını hissetmek yeterlidir. Bu, stoacıların doğaya uygun yaşamak ilkesinin duygusal karşılığıdır. Her şey olması gerektiği gibi olur. Sen buna direnmek yerine teslim olursan acı çekmezsin. Direnç zihinsel savaşı doğurur, teslimiyetse içsel huzur. Evrenin seni biriyle karşılaştırıp sonra da ayırması bir ceza değil, bir aynadır. Sen o kişide neyi gördün, hangi yanını sevdin, hangi yanın ona ihtiyaç duydu ve o gittikten sonra sende ne eksildi? Aslında tüm bu sorular seni sana götürür. Stoacı Epiktetos'un dediği gibi, dışarıda olan hiçbir şey seni tanımlayamaz. Sadece senin ona verdiğin anlam bunu yapabilir. Belki de sen o kişiye fazla anlam yükledin. Belki de hayatının eksik parçalarını onunla doldurmaya çalıştın. Ve bu yüzden gittiğinde sende büyük bir boşluk oluştu. Oysa gerçek güç o boşluğu kendi içinden doldurabilmektir. Bir başkasının varlığına değil, kendi varlığına tutunabilmektir. Ama mesele sadece o kişiyi unutmak değil. Asıl mesele o kişiyi neden unutamadığını anlamaktır. Çünkü bazen hafızamızda kalan şey bir insan değil, o insanla yaşadığımız duygunun hatırasıdır. Ve işte bu duygunun derinliği aslında senin iç dünyandaki eksikliklerle örtüşür. Belki de onu özlemiyorsun. Onunla kurduğun duygusal güveni, onunla hissettiğin tamamlanmışlık hissini özlüyorsun. Stoacılık burada sana çok net bir şey söyler. Hiçbir insan seni tamamlamaz. Sen zaten bütünsün. Eksiklik hissin senin kendinle olan ilişkinin sonucudur. O kişi yalnızca bir tetikleyiciydi. Seni sana göstermek için geldi ve gitti. Çünkü bazen bir insan hayatına yalnızca kısa bir süreliğine girer ama bir ömürlük farkındalık bırakır. Evren senin acı çekmeni istemez. Evrenin amacı seni büyütmektir.
Ama büyümek bazen kırılmakla başlar. Çünkü ruh sarsılmadıkça kendine dönmez. Bu yüzden bazı insanlar hayatımıza tam da en hassas olduğumuz anda girer. Çünkü o an değişime en açık olduğumuz andır. O kişiyle kurduğun bağ aslında senin kendine dönüş yolculuğunun başlangıcıydı. Ve evren senin değişimini başlatmak için onu karşına çıkardı. Ama o yolculuk yalnız yapılmalıydı. O yüzden birlikte olamadınız. Çünkü bu dönüşüm bireysel bir uyanış gerektiriyordu. Senin kendi içinde yanıtlar bulman gerekiyordu. Dışarıdan gelen hiçbir sevgi senin kendi içindeki boşluğu dolduramaz. Sadece sen doldurabilirsin. Ve işte o yüzden gitmem zorundaydı.
Bir insanla kurduğun bağın ruhsal boyutu vardır.
Sen fark etmesen bile o kişide seni kendine çeken bir şeyler olur. Belki onda seni tamamladığını düşündüğün bir yön vardır. Belki onun ışığı senin gölge yanına dokunmuştur ve o yüzden sana iyi geliyordur. Ama stoacı bakış sana şunu fısıldar. O ışığı kendi içinde de yakabilirsin. Bir başkasında gördüğün güzellik aslında senin içinde de var olan ama henüz fark etmediğin bir parçan olabilir. O kişi sadece bir aynadır. O aynaya baktığında sevdiğin şey aslında kendi potansiyelindir. Ve işte bu yüzden o aynaya sahip olamamak seni bu kadar acıtır. Ama aynanın gitmesi yansımanın da yok olduğu anlamına gelmez. O yansıma seninle kalır ve sen istersen onu büyütebilirsin.